Ankara'da yaşayan bir arkadaşım vardı. Erasmus bir çocukla yaşıyor. Fransız bir çocukla. Bu Fransız alaturkaya dadanmış. Müptelası olmuş. Alaturkayı sevmeyi öğrenmiş. Bu diyor Alaturka tuvalet o kadar büyük bir buluş ki bunun aynısından Paris'e döndüğümde anamın babamın evine yaptırmazsam bana da evlat demesinler falan diyor. Tabii şu an simultane çeviriyorum.
Bakın beyler bir şey söyleyeceğim. Şu an şu kadar hormonu size yüklesek, yemin ediyorum bak şuradan şuraya kalkıp gidemezsiniz ha. Bak hayatınıza muhallebi olarak devam eder. Böyle error verir kafanız, tamam mı? Böyle beyniniz jöle olup akar bak böyle kulağınızdan. Böyle idare edemezsiniz bu kadar duyguyu ya, mümkün değil. O yüzden bir daha bir kadın size trip attığında Allah'ım çok şükür bugün de beni öldürmedi. Hani sadece trip attı deyip seni çok seviyorum hayatım diyeceksiniz. Anlaştık mı?